Hepinize selam olsun. Ben Berrak Ahiler'den Adedi. Arkadaşlar dün bir video çektim. Akışta Atatürk'ün ruhunun bizimle irtibata geçtiğine dair ve ondan gelen bilgiyi sizlere okudum. Bu videoyu anlayabilmeniz için ki bu video onun devamı, öncelikle onu izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere ve devam ediyorum. Armagedon Savaşı'na bağlayanlar olacak. Onlara de ki onu da yanlış öğrendiniz. Hakla batılın savaşı vardır ama hakkın savaşı savaşarak, öldürerek, zarar vererek olmaz. Hakkın savaşı ilimle, bilimle, öğretiyle olur. Sizler bir gün öğretilerimizin ne kadar kıymetli olduğunu, bilgi hazinesinin dünyadaki her şeyden üstün olduğunu anlayacaksınız. İşte o vakit açılmayan kapıların bilgiyle açıldığını, hiç bilinmeyen şeylerin bilgiyle öğrenildiğini, ameliyatların, hastaların bilgiyle iyileştiğini, ameliyatların bilgiyle yapıldığını. Yani dememiz o ki sizler bilmediğiniz birçok şeyin aslında bilgi ile açılacağını öğreneceksiniz. O güvendiğiniz paraların, hazineleriniz, altınlarınızın hiçbir şey kazandırmadığını anlayacaksınız. Hak'tan gelenin sizlere nasıl yardım ettiğini hep birlikte göreceksiniz. Burada bir parantez açmak istiyorum. Yeni dünya düzeninde Rabbimizin ilmiyle artık ameliyatlar vücut bütünlüğü bozulmadan yapılacak arkadaşlar. Bir kristal bilgisinden bahsedildi bizlere, soframıza indi. Lakin bu bilgiler her geçen gün biraz biraz açılıyor. Artık kesme biçme olmayacak, kristallerle ameliyatlar yapılacak. Onu belirtmek istedim ve devam ediyorum. Gün birlik olma zamanıdır. Gün hak, hakkaniyet, hakikatte bulunma zamanıdır. Sizler oyunların içinde bölündünüz, ayrıştınız. Artık fikirler, bilgiler, öğretiler konuşacak. Bedenler toprak olup görevini yerine getirip yeniden bedenlenecek. Onların bedenlerinde kimin ruhunun geleceğini sadece Rabbimiz bilir. Toprak olan bedenlerinizdir, ruhlarınız bakidir. Unutmayın. Söyle onlara, İster inansınlar ister inanmasınlar, İran'ın, Suriye'nin gündemini iyice takip etsinler. Yakında olay sizlere sıçradığında vahim olanın yaklaştığını göreceksiniz. Toprağın intikamını fırsat bilip sizlere savaş açmaya çalışacaklar. Hazır olun, şimdiden uyarıyoruz. Toprağın intikamından sonra özellikle bu konulara daha dikkatli bakmanızı, özellikle sizlere açılan savaşları birlik ve beraberlikle sadece göğüsleyebileceğinizi söylemeliyiz. Din, dil, ırk ayırmayın.
Artık bunlar yok. Hakikatin katında siz birsiniz. Rabbiniz sizinle bir. Hepinizin özünde Rabbimiz var. Hepiniz birbirinizle bir puzzle'ın parçası, bir puzzle'ın devamı gibisiniz. Ayrıştırmayın artık birbirinizi. Öldürmeyin, bölüşmeyin, para için birbirinize zarar vermeyin. Kefaretleriniz kurtarmayacak sizleri. Öğrendiniz, duydunuz. Bu saatten sonra yanlış yapmayın. Kimsenin kalbini kırmayın, zarar vermeyin, yok saymayın. Karıncayı, böceği, ağacı anlat onlara Eda. Hakikatin ezgisini duymayanlara tekrar tekrar anlat. Rabbimizin katında hepiniz eşitsiniz. Sen de eşitsin, karınca da eşit. Yarattığı her şeyi çok sever bizim Rabbimiz. O çok merhametlidir, o çok vicdanlıdır. Onun merhametinde, onun vicdanında bir şaşma bulamazsınız. Söyle onlara, öğretilerimizin kıymetini bilenlere selam olsun. Aklınızın almadığı yerlerde de vardır Rabbimizin bir bildiği deyip öyle devam edin. Yoksa sizler tıkananlardan, akışı kesilenlerden olursunuz dediler. Hak katından anda akışta gelen ilim buydu arkadaşlar, bilgi buydu. Bizler uyarılan bir kavim olduğumuz için arş-ı aladan bir sofra indi kadim topraklara. Bu sofra Rabbimizin sofrası. Bu sofraya dosdoğru kalbini, ruhunu, gönlünü açan her kul oturabilir. Anda akışta Rabbimin katından onun izniyle ilim alabilir. Sizleri Rabbimize çağırıyoruz. Bu kısır döngünün içerisinden, bu gelecek olan karanlık günlerin içerisinden ilahi bir yardım olmadan kurtulamayız, çıkamayız arkadaşlar. Tıpkı 100 sene önce olduğu gibi ve onun öncesinde de olduğu gibi. İlahi yardım olmazsa olmaz. Bir olana, tek olana inanç olmazsa olmaz. O sebeple bizler yüzümüzü dosdoğru Rabbimize dönmeliyiz. Kula kulluk etmemeliyiz. İlim için bunu yapmamalıyız. Çünkü Rabbimizden öğrenebiliriz. Bir frekans açıldı. Güzel insanlar, Türkiye'nin 1/4'ü görevli ruh. Bu kadar ruhun bu topraklarda bedenlenmesi öylesine değil. Dedim ki bir önceki videomda da meşale Anadolu'dan yakıldı. Tüm dünyaya Rabbimizin anda soframıza indirdiği, görevli ruhlarına indirdiği ilim ve de bilim dünyaya yayılacak. Ve yepyeni bir düzene geçiyoruz. Yepyeni bir teknolojiye geçiyoruz. Entegre olanlar olacak, olamayanlar maalesef ki elenenlerden olacak. Ölümün bir son olmadığını anlatmıştım sizlere. Ölüm yeniden bir doğuştur. Ölüm eve dönüştür. Ölümden korkmuyoruz bizler. Lakin bizler fıtratımızı hatırlayıp Bedenlenmiş olduğumuz bu dünya alemine Rabbimizin izniyle, ondan gelen ilim ve de bilim ile ne katabiliriz, ne kadar güzelleştirebiliriz, ne kadar iyiliklerde, güzelliklerde bulunabiliriz, bunun telaşındayız. Ben buradan Türkiye'de bedenlenmiş olan tüm görevli ruhlara sesleniyorum. Arkadaşlar, ezgileriniz güçlü, sezgileriniz güçlü diyeyim daha doğrusu, sezgileriniz güçlü. Diyorsunuz ya ben seziyorum ya da rüyalarımda görüyorum ya da algılarım iyi diyorsunuz. Bakın bunlar öylesine değil. Sizler görevli ruhlardan olabilirsiniz. Birçok görevli ruhumuz da maalesef ki kendini Mehdi ilan ediyor. Bu da çok acı bir durum. Karanlıklar da boş durmuyor elbet. Ya da işte bu görevli ruh kardeşlerimiz fal bakıyorlar, medyumluk yapıyorlar, kahinlik yapıyorlar, büyü yapıyorlar. Bakın şeytan size süslü gösteriyor. Sizleri kibirlendiriyor. Rabbin ilminde kibir yoktur. Arınmak vardır, mütevazilik vardır. Ondan gelene razı olmak vardır. Kul hiçtir. Bizler de hiç olmaya çalışıyoruz. Ondan gelen arınmayla, bize öğrettikleriyle gerçekten arınmaya çalışıyoruz. Beşer bedenlerimizi, yani beşer gömleğimizi ölmeden önce çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü gerçek olan budur. Tüm faziletin, hikmetin, kerametin, basiretin, ilmin, marifetin sahibi alemlerin Rabbidir. İnsanda bir şey yoktur. Sakın ola bir beşere bu şekilde bir anlam yüklemeyin. O yüzden görevli kardeşlerim, lütfen kendinize gelin. Hakkı bilmek isteyin. Yüzünüzü dosdoğru Rabbimize dönün. Şeytan size kibir veriyor. Sizleri önemli hissettiriyor. Ona kanmayın. Bir Mehdi gelmeyecek, bir kurtarıcı gelmeyecek, bir Atatürk daha gelmeyecek, bir önder yok. Herkes kalbini dosdoğru Rabbine açarak kendi kurtuluşuna vesile olacak. Rabbin yardımıyla, onun yol göstermesiyle, ondan gelen ilim ve de bilim ile yeni dünya düzenine bu şekilde geçiş yapacağız. Videom bu kadar olsun. Bir başka videomda yine görüşürüz sizlerle.